Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, saat 18.22'de Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haber ile karşınızdayım. Sevgili dostlar, Borsa İstanbul bist100 Endeksi haftanın dördüncü gününü bugün %2.62 artışla 11.024 puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi 139 milyon milyar 339 milyon Türk lirası olarak gerçekleşti. Böylece belli bir amaç olan 11.000'de aşılmış oldu. Evet, 18.22'de Borsa İstanbul'un enerji ve mühendislik şirketlerinden birisi CV Enerji kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Yönetim kurulu ve genel kurul tarafından onaylanmış olay. 500 milyonluk sermaye 4 milyara, kayıtlı sermaye tavanı 4 milyara çıkmış ve yönetim kurulu tarafından da onaylanmış. Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde de ilan edilmiş. Zaten şirketin bir bedelsiz sermaye arttırımı, yani sermaye arttırımı süreci vardı. Bu da artık kolaylaşmış oluyor SPK'nın önüne gittiğinde arkadaşlar. 500 milyonluk sermaye böylece %700 oranında tavan olarak arttırılmış gözüküyor. Sermaye tavanı arttırılmış gözüküyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyiniz. Selamlar, saygılar.